Ondokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, Türkiye'nin en güzel ve modern şehirlerinden biri olan Samsun'da Kurupelit yerleşkesinde bulunmaktadır. Kampüsü şehir merkezine bağlayan tramvay hattı, otobüs ve dolmuşlar ile kolay bir ulaşım imkanına sahiptir. Türkiye'deki ilahiyat fakülteleri arasında 9. sırada yer alan Ondokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, zengin akademik kadrosu ile dinamik bir yapıya sahiptir. Fakültemizde düzenlenen çarşamba konferansları ile öğrencilerimiz uzman akademisyenler ve yazarlarla buluşturulmaktadır. Bu konferanslar ile öğrencilerimizin yoğun müfredat programı haricinde günümüz olgu ve problemlerine karşı eleştirel bakış açılarını geliştirmeleri ve entelektüel dünyalarını zenginleştirilmeleri amaçlanmaktadır. Müfredat derslerine katkı sağlamak ve öğrencilere ilgi duydukları farklı bilim dallarında kendilerini geliştirme fırsatı sunmak amacıyla öğretim elemanları rehberliğinde öğrencilerle birebir iletişim kurarak küçük gruplar halinde farklı alanlarda atölye çalışmaları yapılmaktadır. Bu atölyelerde kitap okuma, film eleştirileri, klasik Arapça metin incelemeleri, koro çalışmaları, akademik yazı yazma etkinlikleri, dergi çıkarma faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Temel başvuru kaynakları, klasik ve modern metinler, süreli yayınlar, Arapça ve İngilizce kitaplar açısından oldukça zengin içeriğiyle araştırma imkanı sunmaktadır. Camimiz Samsun'a yakışan modern mimari örneği ile öğrencilere kampüs içerisinde manevi iklimiyle özel bir ortam sağlamaktadır. Bunun yanında cami görevlileri ve Cami Gençlik Merkezi tarafından üniversitenin tüm öğrencilerine yönelik etkinlikler ve dersler düzenlenmektedir. Geleneksel hale gelmiş kandil geceleri, iftar programları ve aşure günlerinde öğretim üyeleri ve öğrenciler bir araya gelmektedir.
Fakültemizde öğrenci koromuz ve farklı müzik topluluklarının katılımı ile dini musiki, Türk halk müziği ve Türk sanat müziğinin icra edildiği konserler verilmektedir. Öğrencilerimiz farklı derslerde yaptıkları materyal tasarımı, ebru, fotoğraf çalışmalarını belirli zamanlarda fakülte içerisinde sergilemektedirler. Ayrıca İslam medeniyetinin mirası olan geleneksel sanatlarımızı yaşatmak adına üniversitemiz bünyesinde şehrin merkezinde açılan İlim, Sanat ve Kültür Evi öğrencilere estetik bir ortam sunmaktadır. Öğrenciler burada alanının uzman sanatçılarıyla hat, tezhip, ebru, ud, ney, kanun gibi farklı sanat dallarında eğitim alabilmektedirler. 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencileri, Arapça hazırlık eğitimini üniversite bünyesinde tesis edilmiş Arapça Dil Merkezi'nde tamamlar. ADİM, İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin Arap dilinin okuma, yazma, dinleme, konuşma gibi temel becerilerini kazanabilmesine, böylelikle ilahiyat bilimlerinin ana kaynaklarını kendi başına okuyup anlayabilmesine, bununla birlikte günümüz modern Arap dünyası ile iletişim kurabilen, dönüşüme ve gelişime açık, yetişmiş bireyler haline getirilmesine yönelik stratejiler geliştirmektedir. ADİM yapısı itibariyle ülkemizdeki devlet üniversiteleri arasında Arap dilinin öğretimine yönelik ilk ve tek müstakil merkez olması yönüyle ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Bu seçkin nitelikleriyle 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yeni öğrencilerini beklemektedir.